Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte çok üzücü bir olay oldu. Şimdi ben elli aboneydim, tamam mı? Ee, e, YouTube'a attım. Sonra o videoyu attıktan dört saat sonra yirmi sekiz aboneye düştüm. Sonra ise e, tekrar otuz iki falan öyle bir şey çıktım. Bilmiyorum, YouTube galiba kafayı yedi. Bir de bir abonem azalıp artıyor, azalıp artıyor. Ben de bundan dolayı şikayetçiyim. Ee, YouTube inşallah bu videoyu izler de e, o diğer abonelerimin neden gittiğini bir açıklama yapar. Açıyorum. Yavaş kazma yani. Obsidian'e gitsin, üç saatte kırsın. Giderim üç tane şey açarım lan ben. Şu an inatlık olsun diye yaptığımı biliyorum. Oğlum bir yerden çık da biz de yol yapalım. Yes. <laughs> Evet, bu geldi. Selamünaleyküm. Bütün alarmları açacağım. Şimdi alarm trap açalım. Bunu da açalım. İki tane alarm da zaten o gelirse çıkması birazcık zor olur. Ee, gelemez zaten de. Oğlum böyle böyle yol mu olur böyle? Böyle yol mu olur? Ya böyle yol mu olur? Olmaz. Ha ha ha. Blok at. Blase blok bakalım ne diyecek. Yes blok. Yes. Bir daha. Oğlum atsa da iyi olur.
Evet gençler, e, o çocuk beni takip ediyormuş. Onu da anlamış olduk. Geçelim. Şöyle şöyle şöyle. Ha, şey yapayım hele hele ben. Ee, bakayım bunu koyalım. İnşallah bu videoyu izlersen takip ediyorum yazmış. Bu arada onu söyleyeyim. Dediysem de hatırlamadım. Ee, rush yapacağım. Kıracağım, geçeceğim her yeri. Şöyle. Şunu da şöyle alalım. Bloğun orta yolu yok. Tamam mı? Şimdi bak, bu çocuğun ismi Salmon Next. Ben bunu Salman diye okudum. Çok zannettim ama İngilizmiş galiba. İngilizce konuştuğuna göre. Ben de İngilizce cevap verdim, herhalde beni İngilizce zannetti. Onu söyleyeyim. Öldüm lan. Hala görünmezim var, kaçabilirim. Bir kişiymiş zaten lan. Görünmez oldu. Invisibility işte. Şu anda bize gidiyor. Zaten kıramazsa biz gidelim yerimize. Invisibility işte. İn girdi. Girdi. Yüzde yüz eminim girdi. Bak şuradan kırmaya başladı. Abi adam nerede? Takipçiyim. Adam nerede? Helal olsun, aferin. Bak bence şunun altında adam var. Tam şunun altında. Adam kayboldu ya. Sınırsız görünmezlik hilesi mi açtı? Ne yaptın?
Saklanmış pislik. Gel bakalım. Korkma, canını yakmayacağım. Oo, gördük kazmayı. Ama adam güzel kesiyor. Onu alamazsınız ha. Önce atarsanız yolda atarsınız diyeyim ben size. O, oy. O yüzden bir tane bomba alacağım. Bak adam herkesi kesiyor. Adam, adam özgüven verdi. Bir taktik deneyeceğim. İnşallah olur. Büyük ihtimal olur da. Çünkü her şeyimi buraya getir. yüz yirmi. yüz yirmi. Bir tane daha alamıyoruz. Şunu daha al. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Bunu al. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Adamı yok edeceğim. Ben Ender Pearl atmada çok iyi değilim. Onu da söyleyeyim. Hele hiç yapamam. Her attığımda aşağı düşerim. Şimdi bakın şimdi. Adam invisible işte şu anda bizi kırıyor. Alarm var bizim. Ne? Evet, adam yukarıda. Atamam ben. Ben beceriksizim bu işte. Ben çok beceriksizim. Bu adam var ya Pearl almıştır, ben biliyorum. Hayatımı kurtardı. Pearl hayatımı kurtardı. Saklan. Kaç. Pearl hayatımı kurtardı, yoksa şu anda yoktum. Gol! Öldürün onu çocuklar. Bir de mi açtın lan? Öldürün onu. Sekme yok, sekme yok lan onu. Bakmadan vurma lan eşek. Eşek bak bakmadan vuruyor. Kazandık. Sonuncu kim? Salman. Helal olsun Salman. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. Bay bay.